S M yirmi dört'e artık günlük güncelleme geliyor. sıfır nokta sıfır nokta on bir inceleyeceğiz. Israrla her serisinde inceleyeceğim. Her güncellemeden sonra da umutla inceleyeceğim. En azından hep beraber de görmüş olacağız hala indiremeyen arkadaşlarla beraber. Arkadaşlar bilgileri vesaire çoğunu Instagram'da storylerimde paylaşıyorum. Instagram'dan Ebubekir Yoğurtcu hesabımı takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında da linki mevcut. Dilerseniz Telegram'a da gelebilirsiniz. Sizler için incelemeye devam ediyorum. Buna da geçeceğim. Umutla, heyecanla en azından yani şu taktik denemek istiyorum. Kadro artık inşallah bozulmaz. Ee, biraz da yeni transferler de artık şu T T'ler, Cengizler falan da e, bir zahmet eklensin. Ee, umut ederek geçelim. Abone olup like atmayı tabii ki de unutmuyoruz. S M yirmi dört'e artık neredeyse günlük alıyoruz. Güncellememizi görüyorsunuz. Yine sıfır nokta sıfır nokta on bire çıktık. İnşallah sıfır nokta sıfır nokta on birde herhangi bir değişime uymuş şekilde görürüz oyunu. Sesi yine kapatalım. Bütün sürümleri biz de inceleyeceğiz arkadaşlar. Tek tek bakacağız. Azeri Ligi'ni bekleyenler vardı ama Azerbaycan Ligi falan yine eklenmemiş bu sürümde de. Yok arkadaşlar. Yine liglerde değişiklik yok. Şöyle Türkiye'den Fenerbahçe'yi seçelim bu sefer. Belki Fenerbahçe uğurlu gelir de şimdi, e, bir şeyleri buradan görürüz. Belki değişim Fenerbahçe ile beraber gelecek. Şöyle Beşiktaş'ın üzerine de yazalım. Haydi bakalım. S M bizi yanılt bakalım. S M bizi yanılt bakalım. Transfer veri tabanı yükleniyor. Transfer veri tabanında her seferinde değişim olmuyordu ama umarım bu sefer değişim görürüz. Valla gençler hevesle, heyecanla ben de sizin gibi bekliyorum. İnşallah değişime falan uğrar, güzel bir şeyler olur diye. Ee, şöyle bir bakalım kadrolar revize edilmiş mi? Revize edildiğini nasıl göreceğiz? Altay, Altay daha bugün gittiği için hani onun tamam olmaması normal. Ama artık mesela gelmesi gereken bir, e, Cengiz falan var. Maça çıktı o kadar ama yok. Joe Pedro kiraya verilmiş gösteriyor burada. Zaten gitti. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala, e, tamamlayamamışlar.
Maalesef transferleri bir türlü tamamlayamadılar. Bir de Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da Angelino yok. Galatasaray'da da belli ki gelmemiş. T T falan var mı? Kerem Demirbay var. Zaha var. Kerem Aktürkoğlu. Zaniolo daha gitmediğine göre kadrolar değişmemiş. Galatasaray'da şu değişik adam vardı ya, hala bizde mi? Yok. Gelen adamı göndermişler. Gerçekten çok zahmet olmuş. Oyunu bayağı bir düzeltmişsiniz ama teşekkür ederiz yani bu yüzden. Alparslan Öztürk falan mı kaldı ya? Valla arkadaşlar şöyle taktikler kısmına bir bakalım. İnşallah artık taktik değişmiyordur da. Bari taktik denemesi yapalım ya, dur. Szymański şöyle gelsin. Aro'yla yer değiştirsin. Şöyle C çizelim. Maksat bakalım işte oyuncuların yeri falan değişecek mi bu sistemde, oynatacak mı? Ee, Tadic'i kanat yapalım bir saniye. Dušan Tadic nerede? Rankent kanat. Crespo, Dacic kanat yaptık. Gerisi öyle kalsın. Şimdi Fenerbahçe ile maça gidersek mesela bakalım kadro değişecek mi? Kadrolar düzelecek mi? İleri dedik. Tamam, çok güzel. Otomatik seçim. Maç kadrolarını gönder. Şimdi Anya Konya belli olacak. Yok arkadaşlar, geri Szymański falan eski şekline döndü. Yok. Yani sizin için taktikte deneyemeyeceğim buradaki sürümde arkadaşlar. Yeni bir şeyler gelmiş mi? Yok. Bir şeyler değişmemiş. Kıta kupaları, yerel kupaları, menajer. Yani menajeri geliştirme falan yine aynı şekilde. Buraya pek bir şey eklenmemiş. Transferde takas falan zaten beklentimiz yok herhalde ama sizin için yine her sürümde kontrol ettiğim gibi buradan da edeyim. Kiralamada bir opsiyon var. En azından ya şunu bekliyorum ben. Opsiyon değişsin. Yani e, mesela opsiyona rakip teklif verebilelim. Mesela oyuncunun değeri bir nokta yedi. Kiralıyorum. E, opsiyon koyuyorum. bir nokta yediye alıyorum mesela. bir nokta yediye değil de oyuncuyu mesela kulübü yatırım için kiralıyor, yani gelişsin diye üç milyona satacak normalde. Mesela opsiyon pazarlık üç falan koyalım. Biraz daha gerçekçi olsun. Şöyle e, Hugo Kuipers kiralama teklifi yok. Zaten düşmüyor ama yine kiralama teklifi de aynı sistem değişmemiş. Transferde zaten bir şey eklenmemiştir. Şöyle bakalım, yok yine aynı şekilde.
Teklifimizi veriyoruz. Olursa olur, olmazsa olmaz arkadaşlar. Valla ya oyuncu yüzleri de tam eklenmemiş. Galatasaray'da yine eksikler vardı. Başka şöyle bakabileceğimiz, yani kıta kupalarında ise konferans falan gelmişti. Sevindirici olan o. Yavaş yavaş buradaki gruplarda belli olur herhalde. Ve gidelim. Aha. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray daha şey e, ön elemede olduğu için yok değil mi Galatasaray? Evet, Galatasaray daha görünmüyor. E, İşte konferans ligimiz falan var. Burada da daha bizim takımlar yoktur. Ön eleme oynadıkları için. Adana var. Enteresan. Adana elendi. Adana var. Fenerbahçe ve Beşiktaş gruplara kaldı. İkisi yok. Çok enteresan. Türkiye'de kaç lig var? Zaten yine sadece birinci lig ve ikinci lig var. Yok. Sınıfta kalmaya devam ki. Her seferinde heyecanla başlıyoruz. Her seferinde heyecanla <laughs> susuyoruz. Bir türlü olmadı be. Bir türlü olmadı. S M maalesef sınıfta e, kalmaya, bizi üzmeye devam ediyor. Umarım bir an önce toparlarlar ve e, şöyle canlı, cazibeli, heyecanlı bize de oyunu sevdirecek bir güncelleme getirirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.